Arkadaşlar bugün evimizin ikinci katını göstereceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Burada bizim havucu, burada bizim bir tane küçük havuzumuz var. Burada deniz yatakları falan var. Burada benim en sevdiğim uğur böcek şeyim var da kamerayı niye havuza atıyorsun? Bilmem. Bak kamera buyuruyor ki annem senden ne diyor parasını. Bana ne ya? Oyu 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 koşun. Arkadaşlar burada yatma şeyimiz var. Burada güneş kremleri var. Burada havlularımız. Burada kardeşimle beraber özel bir sohbet ettiğimizde buraya saklanıyoruz. Şu kapının arkasında. Burada kardiyamız var. Burası mutfak. Burada ne yapacağımızla ilgili şeyler var. Şurada ne yapacağımızla ilgili şeyler var. Burada annemle bana şey yapıyor. Şu burası içecek yeri. Burada köpek ve kedi mamaları var. Alev ve güneşe vermek için. Burada köpeklerimiz var. Burada oyuncakları, burada şapkaları var. Burada da onları atlama şeyleri var. Parkur yapıyorlar. Burada da bu yaşta annemin odası, bu yaşı makyajı, şurası kamerayı, bu yaşı da kamera tutacağı yeri, bu yaşı da babamın, bu yaşı da annemin. Burada kıyafetleri var. Onun altında şapkaları, burada da gözlükleri var. İşte sonra arkadaşlar bu yaşı Emir'in odası. Burada spor aletleri var. Burada çantaları var. Burada şapkaları var. Burada uyku tulumları var onun. Burada bir tane ekşili tablet var. Ekşili koltuk, ekşili bilgisayar, ekşili oyun konsolu. Burada gitarı var. Burada kemikli oyuncak sepeti var. Ondan sonra burada da jimnastik topu var. Burası benim odam. Burada kıyafetlerim var. Burada şurası çantalar yeri. Burası top. Burası şapkalar yeri. Burası da şeyler yeri. Burada benim tabletlerim, bilgisayarım falan var. Burada da işte benim annemden gizli aldığım makyaj şeyleri var. Burada da defterlerim, boyama kalemlerim falan var. Burada Hello Kitty şeyim var. Burada oynama şeyim var. Bilgisayarla oynuyorum. Burada da şu Hello Kitty şeyin içinden ne çıkacağı çekmecesi. Annem onları oraya sabitledi, daha doğrusu babam. Burada da dolabım var gizli. Burada şeyim var. Burada da oyuncak sepetim var. Burada yatağım var. Burada da bir çiçeklerim falan var. Burada gece lambam var. Burada da gitarım var.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Görüşürüz ve boy boy. Bay bay.